Selam arkadaşlar, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yirmi Aralık otuz bir Aralık aşk enerjinize bakıyorum. Ee, siz sevgili kovaların yirmi Aralık otuz bir Aralık yılın, yılın son aşk açılımında kartlar bize neler söyleyecek? Neler yaşamanız mümkün aşkla ilgili, buna bakacağız. Umarım güzel şeyler çıkar. Burada desteklenmesi gereken yerleri de destekleyip, evet. Şimdi tatlım, sevgili kova. Burada aynen bir böyle arkadaş, eş, dost, kardeş gibi biriyle alakalı bunun yapmış olduğu bir ikiyüzlülük, size söylemiş olduğu bir yanlış şeyle ilgili bir ayrılık yaşanmış. Fakat bunun barışının olacağından bahsediyor. Diyor ki seni yanılttılar, senin kafanı karıştırdılar, senin bir şekilde e, yanlış anlamana diyor sebebiyet verdiler. İsteyerek ya da istemeyerek fark etmez, sen diyor bir ayrılık yaşadın ama barışacaksın tatlım diyor. Sevgili kova. Bir kısım kovalar için geçerli olmakla birlikte. Yine bir kısım kovalarda bak hep böyle çıkıyor ya. Vallahi bak izleyin baştan sona hepsinde aynı enerji var. Ee, burada evet e, kovaların e, olgun kadınlarından bahsediyor. Diyor ki nankörlük gördün tatlım. E, bağışlayıp bağışlamamak arasında, affedip affetmemek arasında kalmışsın. Bunu tartıp biçiyorsun. Bir şekilde ben ne yapayım ne edeyim gibi düşünüyorsun. Ama e, sen bunu yaparken, yani sen bu düşünceyle cebelleşirken burada çünkü sana bir affetme, yani barışmayla sadece şunu yapıyorsun. E, gelirse barışır mıyım? Gelirse barışsam mı barışmasam mı diye kendi kendine bir yargılaman var. Ama e, karşındaki, aynen karşındaki erkek tamamen e, birincisi etrafında böyle insan enerjisi çok. E, lafı sözü geçen bir kadın, e, aynı şekilde bir adam, ortada bir çocuk ya da bir genç kız ve bir iş. Yani o daha çok bunlarla yoğun. Sen bunu düşünürken o çok başka bir şeyler e, düşünüyor. Çok başka şeylerle e, dolu aslında bilinçaltı. Yani burada bir bağışlanma veya affetme durumu yok yani. Bu tamamen senin düşüncen olarak çıktı. Ee, burada kovalar bir şey öğrenecekler, bir şeyle yüz, e, yüzleşecekler. İşin aslını öğrenecekler.
Ve bir söz bekleyecekler. Destek. Aynen. E, destek, bir söz söyleyece-, söyleyecekler kovalara. Yani muhtemelen kovalara söylenecek bu, kovaların kadınlarına. E, ve burada bir karar alınacak. Yani bir resmi evrakla ilgili bir karardan bahsediyor. Ama yani bu dönüş, e, bir şeyle yüzleşme enerjisi tamamen böyle ve aşk, aşkla ilgili, fakat bir yerde de aşktan bağımsız. Yani bu resmi evrak. Burada şimdi evlilik yok. Bir evlilikten bahsetmiyor. Ee, bir beraberlikte bir şeyden, bir şeyle yüzleşeceğini söylüyor. Ee, bir söz söylenmek istiyor fakat e, söylenemiyor çünkü destek bekleniyor. Destek gelecek e, sözü söylemesi için ama resmi evrakla ilgili de bir karar var. Burada da aklımıza aslında şey geliyor, biliyor musunuz direkt? Ee, yasak ilişki. Yani burada tamamen aslında şunu e, şuna yorabiliriz. Sen önce bir karar ver. Ee, bir o resmi evrakla ilgili, yani bir ayrıl da öyle gel e, gibi bir durum var orada. Hani bağlarını kopartmadan gelmenin bir mantığı olmayacak gibi bir durum söz konusu. Evet tatlım, sevgili kova. Bakalım yirmi Aralık otuz bir Aralık aşk enerji nedir? Neler yaşamam mümkün tatlım? Ne olabilir? Her şey, şunu da unutmayın arkadaşlar. Sürekli şunu tekrar edin. Hayatta her şey mümkün. Gerçekten bu, bunu sürekli tekrar edin. Bunun enerjisini hayatınıza çekin. Ee, hiçbir şeyi mümkün değil diye görmeyin. Çünkü yaydığınız enerjinin karşılığını alırsınız. Burada bir ilişki başlayacak fakat e, şanslı da aslında ama e, oğlakların, pardon kovaların e, dönüşle ilgili bunlar daha önce beraberlermiş, ayrılmışlar. E, şu an kovanın korkusu var. E, korkusunu yenmesi gerekiyor. Kafasında bir sürü soru işareti var bu durumla ilgili. Ne kadar şanslı olursa olsun kova şu an bunu göremiyor. E, dönüşle ilgili bir şey öğrenecek. Yani bir dönüş enerjisiyle ilgili ve sürpriz e, bir geçişi var. Evet, kısmetle, yani başta olduğu gibi sondaki kart da gayet şanslı. Sadece buradaki sorun kovanın e, karşısındaki kişiye güvenmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten e, bunun bir kere güvenini kırmış bu. Korku korkusunu yenmeye, yenmesine yardımcı da olması gerekiyor. Kafasındaki soru işaretlerini ve şüphelerini gidermesi gerekiyor kovanın. Yoksa ilişkide herhangi bir problem yok.
Burada e, bir kısım kovalarda yeni bir başlatma yapmışlar fakat bunlar başlatır başlatmaz da bitirmişler. Bunların aralarındaki tek şey şu arkadaşlar. Ben bunu çok açık ve net söyleyeceğim. Bunlar sadece seksten e, şimdi tam anlamıyla bir ilişki değil. Sadece sekse dayalı bir ilişki. Ee, özellikle alkol alındığı zamanlar aranılan veya e, sadece seks ihtiyacı, yani özlemi geldiği zaman aranılan e, bir durumları var bunların. Bunlar o yüzden e, şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, bu da tamamen kovaların olgun kadınlarını ilgilendiren bir şey. E, bu böyle gidecek. Yani sen devam ettiğinde, sen bunu bu şekilde kabul ettiğin sürece bu böyle gidecek. Sen ne kadar salıverdim dersen de iş, çünkü işin rengi değişiyor böyle. Ee, bir şekilde tekrar bir araya geliniyor. Ee, cinsel anlamda sonra tekrar kopuluyor gibi bir durum söz konusu. Yani çok uzun sürmüyor o cinsel anlamda e, yaşanan beraberlikten sonra görüşme çok uzun sürmüyor. Evet. Tatlım burada da şunu söylüyor. Kaybetme korkun var, çok da kıskanıyorsun, belirsiz de duruyorsun diyor. Niye bu kadar belirsizsin? Şimdi buna bakacağız. Bu arada aşağıya bakabilirim ara ara çünkü gözüm kamerada. Evet. Ayrılıktan korkuyorsun. Maalesef ayrılmamak için belirsizliklerini bir kenara atıyorsun, bırakıyorsun. Ee, sanki böyle ne derse eyvallah diyeceğin bir durum, bir hal almış böyle senin için. Ama bunu da diyor yapma. Yani korkularını, yani ayrılacaksan ayrıl. Ee, çünkü şunu da söylüyor biliyor musun? Sen ne kadar fedakarlık yaparsan yap, ne kadar bazı şeyleri görmezden gelirsen gel. E, zaten sonu ayrılık diyor. Yani burada gerçekten sonunun ayrılık olduğunu net bir şekilde gösteriyor kart. Evet hayatım. Canım benim, bakıyoruz son olarak sevgili kova için yirmi otuz bir Aralık aşk enerjisi neymiş? Yılın son aşk açılımında neler mümkün? Neler olabilir? Şimdi burada bir kısım e, kovalar için diyor ki sen diyor kalben bir bekleyiştesin diyor. Bekliyorsun. E, ama beklerken boşta durmuyorsun diyor. Kafanda bir sürü diyor soru işaretleri var. Bir sürü şüphelerin var diyor.
Aslında var ya, verimli gözüküyor. Ee, bir geliş yok, bir dönüş yok. Beklemenin karşılığını almıyorsun ama e, şu an için en azından. Ama güzel gözüküyor. Yani olabilme olasılığını gösteriyor. Olasılık var mı derseniz evet var. Ee, ama şu an net mi? Hayır değil. Sadece olasılıkta kaldı. Şimdi bir kısım kovalarda da e, ilişkide şöyle, bu tamamen nasıl biliyor musunuz? E, kovaların karşısındaki kişiye ilişki yaşadıkları, beraber oldukları erkek veya kız arkadaşları fark etmez. Birinden destek alarak bu kovaları manipüle ediyor. Bir şekilde böyle e, etki altına almaya çalışıyor ve kova bundan çok rahatsız olmuş, çok sıkıntı çekiyor. Çok da belirsiz kalmış. Yani burada e, bir ayrılık yok fakat ayrılma olasılıkları da var, yani yok değil. <clears throat> Çünkü belirsizlik ve o sıkıntıyla artık e, barışları çıktığına göre bunlar ayrılma olasılığı yüksek. Yani bu kadar niye manipüle ederler ya da neden buna eyvallah ederler, bunu da anlamış değilim ama. Evet, son olarak bebişlerim diyor ki daha önce tecrübe ettiğin bir durumla diyor karşı karşıya kalacaksın ilişkide. E, lütfen diyor kendini geri çektin ve öyle kal. E, sana ne vaatte bulunursa bulunsun, sana ne derse desin. E, kargaşanın içinden çıkmıştın diyor sen. <clears throat> Pardon. Ve kendini geriye çekmiştin. Bunu sana böyle çok ballandıra ballandıra şöyle de olacak, böyle de olacak. Hatta sana diyor evlilik vaadiyle bile diyor gelebilir. Ee, ama diyor bunların hepsi tatlım yalan. O yüzden inanma, kanma ve asla evet deme diyor. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.